Tamam, geçin aşağı o zaman, nasıl söylendiyse. Aç onu.
Evet sevgili dostlar, Bodrum Gündem dostları, neredeyiz? Bugün Bitez'deyiz. Adliye Sarayı'nın iki yüz metre öncesindeyiz. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bodrum'da hizmet veren Garaj Lokantası bugün Bitez'de ilk şubesini açıyor. Barış çok genç bir arkadaş. Ata Yadigarı bir işletme. Şu an oranın açılışına Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, başkan yardımcılarından katılanlar var, protokol var. Şu anda bir hayırlı olsun ziyareti, resmi açılış, kurdele kesimi vesaire vesaire. Biraz sonra bunları da sizinle paylaşacağız. Güzel bir işletme oldu öncelikle.
Merhaba.
Yerel bir işletme olunca, özellikle yerel tatları da önemseyen bir işletme olunca haliyle katılımcılar, ziyaretçiler açılışta arkadaşları yalnız bırakmadılar. Şöyle bu tarafta Ahmet Aras, Tamer Mandalinci hemen arkasında. Siz değil misiniz başkanım?
Ablam kolay gelsin.
Evet, şöyle içeriye bakıyoruz. Biraz sonra hem Barış'la sohbet edeceğiz, hem başkanlarla sohbet edeceğiz. Ben şöyle protokol ziyaret ederken şöyle aradan sıyrılayım. Bugün ne var diye hemen size yemeklerimizi göstereyim. Efendim bugün lokum pilavımız var. Bir kepçeyle alıp gösterelim mi şu lokum pilavının güzelliğini? Bak şimdi. Göster ustam. Çıkar getir şurayı. Tabağın içinde ben böyle bir canlı canlı yakın çekim yapayım. Şöyle getir bak. Biz Bodrum'da düğün yemeği olarak görürüz. Getiririz şefim. Bak. Bak bu lokum pilavı. Bunun hamuru hazırlanır. Tek tek ince şeritler böyle minik minik doğranır. Sonra güzel güzel ailenin bir dakika durumuna bağlı olarak düzelttik. Ağırlıklı olarak kıymayla hazırlanır. Yanında keşkek var. Keşkek de artık lokantalarımızda tavuklusu yapılıyor. Ee, daha önce bunun etlisi, bu da ette, kırmızı etlisi yapılırdı. Başka neyimiz var burada şefim? Bak bak. Burada kuru cacığımız var. Mis gibi üstü naneli. Bak.
Bugünkü açılışa özel bir menü bu ama burada tencere yemeği bizim anadan atadan gördüğümüz Bodrum'da olduğu gibi tüm Türkiye'de de e, çocukken içine doğduğumuz kültürün yansıması olan tencere yemekleri burada yer alıyor. Tatlı, tatlıda ne varmış bakalım bak, tatlımız da var burada. Şimdi bunlar var. Açılışı özeldir muhtemelen bunlar. Sonrasında yine tatlı reyonu devam eder. Onu söyleyelim. Başkanlar, Esnaf Odası, Deniz Ticaret Odası başkanları ee, ve bakalım Şoförler Odası Başkanı Sayın Kablo da burada. Açılışta dostlarını, sevgili Barış'ı yalnız bırakmamışlar. Evet, mutfağın içinde denetliyor Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı. Aras mutfağa kadar girdiğine göre haydi bakalım biz yavaş yavaş dışarı çıkıyoruz ve açılışın kurdele kesimi için yerimizi alıyoruz. Bakalım nasıl kesilecek bu kurdele bu kadar. Muhtemelen aşağıya inecek.
Barış. Ya burada mı aşağıda mı?
Sayın başkanlarım aşağıya alalım, sizi buraya sığmazsınız. Arabalar var ama arabaların önünde nasıl olacak o? Şu arabaları biraz açarlarsa belki biraz daha ters bir açı oldu ama ters oldu sanki sayın başkanlarım. Öbür tarafa açmanız gerekiyor sanki. Peki biz böyle geçelim. Hemen öyle uygun gördü arkadaşlar. Sizi dışarı doğru alalım ki kadrajın biraz daha, evet süpersiniz. Şöyle kimler var? Evet. Tamam, şöyle geçiyorum hemen canlı yayında. Şöyle evet, Barış makaslarına kadar her şeyi hazırlamış.
Ee, öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, sağ olsun bugünlere gelmemize destek olan, sağ olsun bugünlerde bugünlere gelmemize destek olan bütün müşterilerimize, misafirlerimize çok teşekkür ederiz.
Şöyle vereyim mi? Hiçbir şey duymuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok talep vardı bize buraya açmamız konusunda. Bu bölgede eksiklik olduğunu e, söylediler. Ee, biz de e, misafirlerimizin talepleri doğrultusunda e, böyle bir mekanı açtık. Ee, sağ olsun Muğla Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkanım e, Tamer Mandelince, Esnaf Odası Başkanım Erdoğan Başeymez, Deniz Odası Başkanım Orhan Dinç, Şoför Odası Başkanım Hasan Kaplı, e, abilerim olarak yanımda oldular. Hepine, hepsine huzurunuzda çok teşekkür ederim. Beni bugünümde, e, bu mutlu günümde yalnız bırakmadılar. E, bin dokuz yüz seksen yediden beri çıktığımız bu yolda e, babamın bana bıraktığı miras doğrultusunda eşimle beraber e, elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince e, Bodrum halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. E, hepinize teşekkür ederiz. Bugünlere gelmemizi sağladığınız için var olun hepiniz.
Bravo.
Buyur Taner Başkanım.
Teşekkürler. Değerli Bodrumlar merhaba. Bugün yine Bitez'deyiz. Çok güzel bir işletmemizin açılışında Bodrum'umuza çok kıymetli hizmetler sunmuş, hepimizi sofrasında ağırlamış ve bizleri mutlu bir şekilde e, mekanında ağırlamış işletmemizin yeni şubesinin Bitez'de açılışında sizlerle beraber olmaktan da çok büyük mutluluk duyuyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmayarak gelen Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a, değerli oda başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. İşletmemiz Bodrum'umuza, Bodrum hayatına ve buradaki yöre insanlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Nice mutlu sofralar, nice güzel yemekler burada misafirlerle buluşsun diyorum. İşletmecilerimize de Allah utandırmasın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağ olun.
Evet, sevgili Barış da çok güzel konuştu. Öncelikle ilk söylediği söz bizi tercih eden misafirlerimize teşekkür etmek oldu. Bence bu çok önemli. İşte vatandaş odaklı bir işletme garaj lokantamız. Yıllardır zaten çok güzel hizmet veriyor. Yani fiyat ve kalite dengesini çok iyi ayarlamış bir kardeşim. Bodrum'a, Bodrumlu'ya çok iyi bir hizmet veriyordu yokuş başında. Bugün burada olması, Bitez'imizde olması da bize büyük bir güç veriyor. Muhtarım sana da hayırlı uğurlu olsun. Konacık, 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 özür dilerim muhtarım. Konacık'ta olması da hepsi birbirine karıştı gari memlekette. Yani İç içe geçti.
İç içe geçti.
O yüzden Konacık muhtarıma da hayırlı uğurlu olsun. Hemen karşı komşu zaten. Yani ülkenin bu zor durumunda, enflasyonun bu kadar net belirgin olduğu, ekonomik göstergelerin iyice bozulduğu bu durumda yeni bir işletme açmak, yeni istihdam alanı yaratmak arkadaşlar hiç kolay değil. Görüyorsunuz mevcut kadim işletmeler bile kapanmakla karşı karşıya. Zor bir dönemden geçiyor ülkemiz. Ama yine de genç arkadaşlarımız, dinamik arkadaşlarımız ülkenin geleceği için, kentimizin geleceği için, daha hizmet alması için çalışıyorlar. Seni kutluyorum bu zor zamanda bu yatırımı buraya yaptığın için Barış.
Çok sağ olun.
Umarım bunun gibi işletmeler bütün yarımadada artar.
İnşallah.
Çünkü Barış aynı zamanda yöre yemeklerini de yapıp gelen misafirlere sunuyor. Bu çok önemli bizim için. Yani her yer aynılaşırken, bütün dünya tek tipleşirken, her restoranda aynı yemekler servis edilirken asıl yöresinin çocuğu, işte yöresinin yemeği, kültürünü restoranı da işletmesinde yansıtan bir arkadaşımız Barış. Bu yüzden de kendisini bir daha kutluyoruz. Bodrum'daki her işletmenin bu işletmeye örnek alması lazım. Her işletmenin Bodrum yöresine ait bir yemeği, bir mezeyi, değil mi?
Evet.
Bir lezzeti kendi menüsüne dahil etmesi lazım. Gelsinler biraz Barış'tan ders alsınlar diyorum ben. Örnek alsınlar. Sağ olun. Sağ olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyoruz. Allah bol kazançlar versin. Allah belediyeye de bol bol vergi vermeyi nasip etsin diyelim.
Eyvallah başkanım.
Peki Sayın Baş...
Erdem Başkanımdan bir iki cümle alalım.
Konuşacak mısınız Erdoğan Başkanım?
Buyurun buyurun.
Buyurun.
Ben de hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başkanlarım gerekli şeyleri söyledi. Gerçekten işini layıkıyla yapan, odamızın bir üyesi olarak her zaman gurur duyduğum, arkasında destek olduğum kardeşimi bugünlerde rahmetli İbrahim abinin mekanı cennet olsun gelmesinde tabii ki e, önemi çok büyük.
Görmesini isterdik değil mi?
Görmesini hepimiz isterdik. Ruhu şad olsun. Kendilerine yeni mekanlarında, yeni işletmelerinde e, bol kazanç, bereketli kazanç diliyorum. Bodrum'umuza, bölgemize, yöremize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sağ ol başkanım.
Evet dostlar, şimdi kurdele kesim olacak.
Hadi buyurun o zaman.
Ben biraz geri alalım arkadaşları. Rahat rahat geniş çalışalım biz de. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten önemli bir şeyin altına çizdiler sırayla tüm başkanlarımız.
Evet, Allah, Allah utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele ile de açılışı yapıldı. Kurdelesi kesildi. Gerçekten hayırlı olsun. Şimdi meslektaşlarla beraber biraz açılarak şöyle küçük hanımları, beyleri de araya sıkıştırmayarak.
Evet. Bir de barışımıza nazar değmesin.
Aa, bir de nazar boncuğu var. Hadi bakalım.
İnşallah kazasız belasız. Güzel günlerde bir nazarlık hediye edelim.
Haydi bakalım.
Senin gelmen bizim için yeterli. Sizlerin gelmesi.
Estağfurullah tabii.
Boş jest tabii başkanların hepsinin.
Önemli olan bütün dünyaya, ülkeye barış gelmesi.
Evet, tabii aynen.
Güzel bir slogan, evet.
Tabii. Nasıl? Değil mi? Barış gelsin. Ülkemize, kentimize, dünyaya.
Barış abi, bu da bizden Sayın Başkanım, bu da bizden.
Evet.
Oo.
<laughs>
Hemen bir saniye şöyle geçeyim.
Ahmet Başkanım, evet size teşekkür ediyoruz. Herkes kendi hediyesini, özel hediyesini de şu an takdim ediyor Barış'a.
Ömer Başkanım bunu biz de istiyordu yani ya.
Biz baktık bulamadık böyle bir şey.
Evet, haydi bakalım.
Hayırlı olsun tekrardan.
Tekrar şimdi içeriye doğru giriliyor. Dostlar bayağı kalabalık, onu söyleyebiliriz. Muhtarım hayırlı olsun.
Sağ ol, hepimize hayırlı olsun.
Şöyle kimler var diye yerli boylu kimler gelmiş, kimler bu açılışlara bir bakalım. Evet, aslında dostlar burada hiç yalnız bırakmamışlar. Afiyet şeker olsun, açılıştaki ikramları almışlar. Haydi bakalım. Her taraflar dolu dolu. Zaten ilerleyemiyoruz, onu söyleyelim. Maşallah açılış dolmuş taşmış. Şimdi girişte hemen e, balkon kısmı var. Orası oldukça dolu. E, dostlar bak şimdi bak, almışlar ikram edin diye. Oo. Vallahi buraya yakın olanlar buyursun gelsinler. Hem ikramlardan tatsınlar hem de açılan mekanı yerinde incelesinler.
Evet, kaşıklar alınmış, çatallar, kaşık, lokum pilavına kaşık atılıyor, keşkekler yeniyor. Kardeşlerim, emekçi kardeşlerim çalışıyor. Hadi arkada kimler var? Bir de buranın arka tarafı var dostlar. Hani baktınız ön taraf dolu, kalabalık, aman da yer kalmadı diye düşünmeyin. Çünkü arka tarafta en az ön balkondaki kadar geniş yer var. Rahat rahat burada da oturup bu güzel lezzetlerden hem yöresel hem de bildiğiniz tencere yemeklerinden tadabilirsiniz. Aslında şeflerle sonra belki tekrar özel bir röportaj gerçekleştirebiliriz. Evet, ben Çiçek Yaman Bozoğlu. Bu güzel organizasyonu bir dakika şöyle geçeyim ya. Hadi ben müsaade ettim. Oradan kalabalıklı olmuyor. Bu ekip nasıl çalışıyor? Bak tertemiz. Hem yeni olmasından kaynaklı. Bak ikramlıklar güzel güzel gidiyor yerinde maşallah. Bu alanlarda, bu sunum noktalarında daha sonra bin bir çeşit sebze ve et yemeği göreceksiniz. Çorbalar göreceksiniz. Şef nerede aslında, bize ne yemekler yapacak, onu kimden dinleriz? Söyleyin bakalım gençler. Hiç şu an kimse konuşacak durumda değil. Servise yetişmenin derdindeler. Haklılar, misafirlere ağır. Evet, son olarak bulundu, bulunduğu yeri de çekip koyalım. Nerede diye soran dostlar var. Aslında Bitez tarafı diye geçiyor ama resmi olarak Konacık'a bağlıymış. Onu biraz önce ben de sizlerle beraber öğrenmiş oldum. Evet, garaj lokantasına şöyle nerededir diye baktık. Efendim Bitez döner kavşağın oradan hemen Bitez'e doğru girdiğinizde elli metre ileride sağda hemen aşağıda adliyemiz var. Noktayı da göstermiş olduk. Ne diyoruz sevgili Barış kardeşime? Ata yadigarı bir işletmeyi babadan kalan bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri Bodrum'a hizmet veren, ki önemli bir süre bu aslında. Gıda sektörüne hizmet vermek ve bu e, çizgiyi yukarıda tutabilmek önemli. Ata yadigarı bir işletmeyi daha ileriye taşımak önemli. Barış da bunu başarmış. Ailesiyle, eşiyle, anneleriyle, hem eşinin hem kendi annesiyle beraber el ele vererek bugünlere getirmişler ve ihtiyaç ve talep doğrultusunda da böyle güzel bir noktada ilk şubelerini açmışlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu. Garaj Lokantası'nın Bitez'deki şubesinin açılışından yaptığımız canlı yayını sona erdiriyoruz. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Ağız tadınız yerinde kalsın. Hoşça kalın.